Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Ege. Bugün sıra odamı tanıtacağım. Hadi başlayalım buradan. Burası benim bilgisayar masam. Burada karışık şeyler var. Kitaplar, oyun hamurlar, cetveller var. Orada işte okul malzemelerim ve burada da okul kitaplarım. Yanında burada da Liva.
Liva.
Liva da slime yapmış. Bakın rüzgar gülümüm. Burası da yatağım. Gidiş. Dolabım burası. Burada kısa kollar var. Burada şortlar. Taytlar, pijamalar, etekler, elbiseler, uzun kollar. Burada havlular, hırkalar, montlar, elbiseler, mayolarım, berelerim, havlum, çantalar. Burada da atletlerim ve çoraplarım var. Tamam. Burası Liva'nın yer. Bakın örtüsüne. Çok güzel. Ve arkadaşlar bu örtüyü sevdiyseniz kanalıma abone olun. Burada uyumuş bir bebeğimiz var. Bunu ben dün düzelttim. Atletlerim, böyle bluzlarım, çoraplarım, bluzlarım, bunlar elbiseler, ne diyeyim, solo. Taytlar, taytlar. İşte kilotlu çorap. Yine bunlar ne olduğunu.
O da o da kilolu çorap. Onlar da Liva'nın şu, e, tüylü tüllü çorapları.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar benim odam. Bir dövmelerimizi de gösterelim bakın. Ejderha. Gel dövmeni göster arkadaşlar. <laughs> Kuş var burasında. <laughs> Evet, kitaplar. Ayrıca arkadaşlar kanalıma videoma abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı da unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.